Yapabilirsin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün çamaşır katlayacağım. Mayamızla. Ayağa kalkabilirsin, olmadı. Şey, bunun çarşafı vardı. Seni ne oldu?
Evet. Odamda.
Ee, ben bunu götürüp sen orada sabit kal, tamam mı?
Tamam.
Maya, Maya, anam ekmek ver. Bunu dışarıda sirkeleyip de katlıyordum ama maalesef yağmurlu, dışarı yağmur yağıyor. Aralığın kaçı, telefondan bak bir söyle.
sekiz
sekiz Aralık. Saat kaç?
on beş otuz altı.
Hmm. Yani üçü otuz altı geçiyor. Aa, sen bu saatlerde <laughs> orada mı oluyordun? Okulda.
Evet.
Bugün cuma. Biri de öldü.
Kim öldü?
Valla birinin annesiymiş.
Aa!
Babana sordum. Tersledi. Canı sıkkındı herhalde. Ne ağası? Gördün mü?
Bizim köyden bir tane Zeynep diye biri oturuyor ya.
Ha.
Betül'ün sınıfta. Dedi ki Betül bana. İşte Zeynep üzgün biri bir, bir şey ölmüş falan dedi.
Ha. Babaannesi falan mı ki?
Bilmiyorum işte ölmüş dedi.
Yaşlı kadın mıydı neydi?
Üzgünmüş işte. Belki onundur bir şeydir.
Hmm, babaannesidir. Betül'ün nasıl babaannesi öldü? Allah rahmet eylesin kimise. Ben de görmüşümdür belki ama hiç kimseyi tanımıyorum. Babanın da iş pantolonunun da e, şeyi gidik. Her yere gidik. <laughs> Okula gelip miydi?
Hı hı.
Hmm.
Zaten o kızın annesi ölmüş. Hani o küçükken. Babasıyla yaşıyormuş o kız. Bir de babaannesi varmış işte.
Babaannesi mi ölmüş?
Galiba. İşte tek babası kalmıştır o zaman.
Aa!
Babaannesi öldüyse de.
Hayır, dedesi de vardı, kocası da vardı o kadının.
Bilmiyorum.
Ay! İnanmıyorum ya. Bir anne olarak onu biliyordu.
Evet biliyor musun o kız? Evet o kız. İşte.
Onun bir halası da vardı galiba, bir tanecik.
Bilmiyorum işte. O
Bekardı, evlenmiştir tabii. Aa, ah, ah, kadın dipdiriydi. Ne oldu ki de öldü? Gencidi daha.
Onun torunu mu üzülüyormuş yani, tanıyormuş Betül.
Evet. Onun sınıfta zaten, onun sınıfında.
Aa.
Ben gittim orada böyle duruyordu, bir kız ağlıyordu dedim işte, gördüm. Betül'e sordum, dedi ki işte Zeynep ağlıyor dedi. Birisi ölmüş dedi. Bize de söylemedi dedi.
Ay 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 ay. Ay nasıl tuhaf oldum. Allah Allah. Hastalığı falan mı vardı ki?
Ne bileyim.
Ay anne gitti küçücükken. Babaanne de gitti. Daha büyüktü diye kaç yaşında ki? Kaçıncı sınıfta?
Altı Betül'le aynı sınıfta.
Betül yedi değil mi?
Bütün altı?
Altıncı sınıf. Betül de altıncı sınıf.
Ha, onlar aynı sınıfta işte.
Ay daha küçücük, daha yaşına ki. Babaannesi emin miymiş? Emin misiniz?
Galiba. Çok üzülmüş valla.
O zaman.
Ya o koleje gidiyormuş buraya gelmeden önce. Babaannesi ödüyormuş parasını. Sonra pahalandı diye gelmiş işte.
Ah. Ah ah ah. Babası evlenik miydi ki? Evlenmemiş mi?
Hayır.
Çok seviyordu annesini. Ay kısmete bak işte. Neyi duydum. Vay be yavrum. Daha Betül kaç yaşında?
on bir mi ne var işte.
on bir yaşında da babaanne gitti.
Hmm.
Hmm. Kadın gençti, diriydi kız. Ana.
Belki dedesidir, dedesi varsa.
Hayır, isim söyledi. Dedi. Annesi dedi herhalde. Onun babaanneyle dede yaşıyordu. Babaanne ölmüş. Ay çok kötü oldum be. Çocuğa da üzüldüm. Daha iki yaşında mı bir yaşında mıydı? İki yaşında vardı zannedersem, annesi öldü. on bir yaşında da şimdi.
Annesi neden öldü acaba?
Annesi kansere mi? Tövbe estağfurullah, kansere değil de böbreklerinde sorun vardı.
Hmm.
Çocuklarının sorun varmış. An- kendi annesi de bıraktı gittiydi. Ay, kendi annesini de babasıyla kavga etti diye yıllar sonra çekti, kadın geldi. Ama kadına kal. He, anneannesi bakar şimdi. Nasıl anneanne sağlam. Bak hele babaanne gidiyor, anneanne kalıyor dipdiri. Güya kendi öz kızına üzülmüyor herhalde. Allah. Şimdi o bakar. Zaten çok da onlara hiç göstermiyormuş. Kavgalılar gibiydi. Araları iyi değildi. Aman neyse, dedikodu yapıyoruz. Tövbe estağfurullah.
O, ama o kız sevmiyormuş baba anneannesini.
Aa, anneanneye şey yaptılar demek ki. Ee, kin güttürdüler. Yoksa nereden tanımadın sevmesi? Onlarla büyümedi.
Babası söylemiştir.
Vermediler.
O zaman görüşmüyordur o da.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin anam. Ne kadar tuhafıma gitti ya.
Sen söyleyince benim de aklıma geldi.
Ne kadar diri bir kadındı he?
Sen söyleyince benim de aklıma geldi.
Ay. Annesini tanıyordum ben rahmetliyi. Allah rahmet eylesin. Bak kaynanası da öldü. Demek ki aradan on yıl sonra işte. Çok da geçmemiş. Kansere mi yakalandıydı ki? Ay kötü hissettim. Neyse. Of, ölümlü dünya.
Ya sinek.
Ne kadar soğuk geliyor değil mi?
Ay sinek geliyor.
He doğru, sen soğuğa alışkınsın. Gerçi de ben de sıcakla aram iyi değil de. Böyle soğuklarda da donuyorum bir tuhaf. Şimdi o da yeni oldu. İlaçları kullanıyorum gerçi de. Ondan dolayı hararetim azaldı galiba. Şunu da böyle katlayayım. Burnumu kaşındırdı bir şey ama. Ne bilmem. Ay.
Benim ellerim yine titriyor.
Babaannen gider o zaman. Kaç dakika oldu ki?
Sekiz.
Daha az olmuş. Bir elinle tutsaydım ben. Babaannenin de en yakın tanıdığıydı. Bir gitmiştik onlara. Bir cenaze vardı da kaynanasıydı herhalde. Hat, he, gelini miydi yoksa? Ay kaynanası diyorum. <clears throat> Gelinin cenazesine diye gitmiştik. He. Duası vardı, ona gitmiştik sahi.
Ben neredeydim?
Oradan biliyorum. Sen küçüktün kızım, sen de yanındaydın.
Aa.
Ama kaç yaşındaydın bakayım? Belki de Ömer Ali gibi yaşlarda falandın. Küçüğüydün. <clears throat> Zaten evlenince çok sürmedi öyle bir hayatları. Çocuk tetiklemiş hatta. Çocuk olmasaymış uzun süre yaşarmış. Çocuğu hamile kaldıktan sonra öğrendi. Çocuğu doğurdu falan. Hastanelerde kaldı. Babası ben vermem oğluma vereceğim demiş. Oğlunda da böbrek yetmezdi. Diğer kızında da üç çocuğunda da oğluna verdi. <clears throat> Oğlunun kızı da var. Oğlunun e, gelini de hatta şeyde çalışıyordu ya, çıktı mı bilmem.
Ama bir de Zeynep'in küçük kardeşi var.
O zaman evlenmiştir babası kızı.
Bilmiyorum. Bana ben şey demiştim. Zeynep bana kolejden geldi dedi.
O zaman şey kızım onun halasının kızı falan mı? Ya da e, babası evlenmiştir.
Yo oğlan çocuğu. İşte ben dedim annesi falan dedim ki hani kim ödüyordu kolej parasını, annesi babası falan bir şey yok mu dedi.
O zaman babası evlenmiştir.
Dedi ki babaannesi ödüyor dedi. Ben dedim ki annesi babası ödemiyor dedi. O da dedi ki annesi yok onun dedi. Öldü dedi. Ben o zaman öğrendim.
Ya babası evlenmiş yine o zaman. Oğlan kardeşi yine varsa.
Evet vallahi vallahi görmüştüm olan kardeşini.
Erkek milleti evlenir. Çok da seviyor da olsa. <clears throat> Ne yapacak?
E kızı kim büyütecek?
Kızı, e baba var. Dede de vardı. Dedesi de vardı. Demek ki evlenmiş babası tekrardan.
Bilmiyorum. on dakika oldu şu an, on bir olacak.
Biraz daha olsun bari. Çamaşır da çok kız. Ama tutabilirsen tabii.
Tutabiliyorum.
Sen katlarım dersen ben şey yaparım. Ee, tutarım.
Uzun düşüncelere daldım. Şu toptan.
Dalma öyle derin derin. Ya ben de Ömer Ali dalgınlık derken Ömer Ali geliyor aklıma. Bugün aşağıya ne has indi? İnmiyordu ne zamandır.
Nesi gelmiş çocuğun?
İçim yandı yediklerimden dolayı da. Yattım uyumuşum. Ne güzel, ondan sonra Ömer Ali yorganı bir kaldırdı. Tak diye uyandım. Anne. Telefon nerede?
Bizim din hocası da şey yaptı. Bizim en sondaki dersimizde. Onun anne eleştirilerimizi her zaman bir kağıda yazdırıyor.
Hmm.
Küfürsüz okuyor o da.
Hmm.
Yani derslerim kötü mü iyi mi falan diye işte bir şeyler yazıyoruz biz de.
Hmm.
O da sürekli hani hasta oluyor o kadın. Hani bizim hocamız biraz sürekli. Onun da bir kulağı duymuyor fazla onun da sen gibi.
Aa, benim de ya.
Bir de nefes almakta zorlanıyor çok konuştuğu zaman.
Benim de öyle oluyor.
İşte bir korona geçirdi hatta o.
Aa, belki de ben de geçirdim, haberim yok.
İşte
Çünkü şey koku da alamıyorum. Koku alamıyor muymuş diyor.
hı hı, bil evet.
Biliyorum. Ben de koku alamıyorum.
O şeye gitti. Kahveye de gitti.
Hı. Allah kabul etsin. Eğer bırakmak istiyorsan abone olmayı falan derim.
Yok yok ben böyleyim. Kolay kolay yorulmuyorum da. Hani kolum falan ağrımıyor. Sadece elim kendi kendine titriyor.
Ya ağrıdığı için mi titriyor, öylesine mi titriyor?
Ağrımıyor. Açım diye titriyor.
Benim de öyle olurdu.
Açım.
E kızım ben sana verdiydim. Hatta senin bende cebimde para var. Ee, em, em diye demekten. Tövbe estağfurullah. Bunu görebiliyor musun?
Hayır. Bu tarafa biraz daha tut.
İyi de sen niye yerinden kımıldayamıyorsun yavrucuğum?
Ama şeyin gözüküyor. Elbisen gözüküyor öyle.
Ne yapacaktım? Ha, çift hamburger.
Yok ya.
Ne hamburger mi diyor? Neydi onun adı?
Çift köfteli hamburger işte.
Hamburger işte. He, ondan alayım.
Yok.
Para var.
İstemiyorum.
E, ne yapmak istiyorsun? Ne istiyorsun?
As merkeze götür beni.
He, oldu. Babam borç içinde kıvranıyor. Ay Allah'ım ya.
Sus ya. Dedem borçlu ki ne yapmış yine?
E çocuğum araba eski. Sürekli bu ha, şey açıyor. Daha sonrasında e, eksiklik oluyor herhalde. Sütlerden falan döküyor, taşırıyor. E, parayı hep size de harcıyor. Hani unutma. Zaten geliri yok adamın. Gideri çok. Ben de şeyin sınav sonucuna sen bir telefondan baksana abi. Elim varıp da bakamıyorum da can sıkıntısı oluyor.
Nasıl bakacağım lan?
Kız golde girip goltü müydü neydi ona bakıyordun ya.
Tamam anne.
Uzun zamandır bakmıyorum. Havayalara uçmayayım sonra. Bakıp da sen kendin bak da sonra bana göster.
Tamam.
Onu bitirebiliyorsan bitirelim videoyu. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Teşekkürler.